Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün balıklarla devam ediyorum sevgili balıklar. Yükseleni güneş burcu, ay burcu balık olan arkadaşlarım. Hepiniz izleyebilirsiniz. Abonelerim ve beğeni atan arkadaşlarımın niyetine kartlarımı çekiyorum. Sizler de niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet balık burcum, bakalım bu haftanın genel enerjilerinde neler varmış. Önce genel enerjilere bakacağız. Sonrasında klasik tarot destemiz, kediler destemizle klasik tarota bakacağız. Sonra iş, meslek, kariyer, duygular ve işaret kartı. Evet arkadaşlar, kanalımızın süper teşekkür butonu aktif. Oradan yapacağınız destekler sokak hayvanlarına yaptığım desteklerin içine ekleniyor. Bunu da Instagram Duru alt tire fal'dan paylaşıyoruz. Ee, sevgili balıklar, destekte bulunan arkadaşlarım da hangi niyetle destekte bulunuyorsanız inşallah tez vakitte gerçek olsun arkadaşlarım. Haydi bakalım genel enerjilerle başlayalım. Aldım kabul ettim yazarak totemimize dahil olmayı unutmayın. Bu arada kişisel danışmanlık için Instagram Duru alt tire fal'dan ulaşabilirsiniz. bir Haziran itibariyle danışmanlık hizmetini uzunca bir süre kapatacağım arkadaşlar. Kendi şahsi işlerimden dolayı. Evet. Sevgili Balık Burcu, gizli gizli takip ettiğin birisi var, stalkladığın birisi var. Düşünüyorsun ya nasıl yapsam, nasıl etsem diye derin düşünceler içerisindesin. Ee, aslında geçmişten gelen bir olay bu diyor. Çünkü üstü kapatılmış, belki de konu kapatılmış, mevzu kapatılmış ama sen çok derin düşünceler içerisindesin. Bu kişiye karşı tavrını değiştireceksin. Şimdi sen bu zamana kadar ılımlı bir karaktersen, uyumlu bir karaktersen, Tsunami diyor ki aniden patlayabilirsin. Bu değişen tavrın bu da olabilir. Buna birazcık dikkat et dedi. Şu an için çabasız ya da elinden bir şey gelmiyor olabilir. Ama bir görüşme olacak ve bu görüşmede işte birazcık öfkene hakim olman gerekecek diyor. Peki klasik tarot bize ne verecek bakalım? Kupa üçlüsü, kılıç dokuzlusu, para prensi, para ikilisi, kılıç prensi ve yıldız. Evet, bu kısımla enerjisi tutan balık burcum, bir şeye üzülmüşsün. Bir şey içine dert etmişsin. Bir şey içine gerçekten sıkıntı olmuş. Bir şeye üzülmüşsün ama aslında bu üzüntü seni de biraz kendine getirmiş. Şimdi sen bu üzüntünün akabinde ben yolumu çizdim artık diyor olabilirsin. Kesin kararlı olabilirsin. Karşındaki kişi seni üzdüğünü ya da yıprattığını fark etmeden ya da bunu idrak edemeden tekrar bir eylemde bulunacak. Ama sen şurada bir yol ayırma gayreti içerisine gireceksin. Ee, önümüzdeki süreçte bir dileğin gerçekleşiyor arkadaşım. Bir dileğin, bir duan gerçekleşiyor ve bir kutlama yaşayacaksın. Bu kutlamanın akabinde kararların net ve doğru, kesin olacak. Çünkü diyor ki sen yolunu ayırmaya, yönünü çizmeye karar vermişsin olarak gözüküyor.
Evet, devam ediyorum. Kılıç dörtlüsü, kupa şövalyesi, asa üçlüsü, kupa yedilisi, kılıç beşlisi ve dünya. Şimdi bu kısımda enerjisi tutan balık burcun bir şey, bir ilişki belki de. Çünkü kupa yedilisi diyor ki ya her tuttuğum dal elimde kaldı diyor olabilirsin. Ya da bu da mı yanlış seçim diyor olabilirsin. Şimdi burada diyor ki bu seçim yanlış değil. Bu seçimin yanlış olmadığını anlayacaksın. Şimdi etrafındaki insanlara çok güvenme. Çok da dost değiller yani. Ee, senin üzüntüne sevinen bir arkadaş çevren olabilir. Sosyal çevren olabilir. Bu da seni enerji olarak da fazlasıyla yıpratıyor olabilir. Niyetindeki kişinin sana karşı eylemi olduğunda yine bu sosyal çevrenle ya da arkadaş çevrenle paylaşma. Bekliyorsan bile paylaşma. Çünkü bir şeyler güzel gidecekken tersine gidiyor. Buna birazcık dikkat et. Ama ne olursa olsun kalben bir tamamlanma yaşayacaksın. Yani eksik giden bir şeyler, yarım olan bir şeyler artık tamamlanacak. Bunun vakti gelmiş olarak gösteriyor. Evet, devam ediyorum. Kılıç onlusu, büyücü, asa prensi, kılıç şövalyesi, kupa sekizlisi ve deli. Evet, çok güzel geldi. Sevgili balıklar, aldım kabul ettiğim yazarak toteme dahil olmayı unutmayın. Beğenenlere şifa olsun. Şimdi burada diyor ki bir takım sıkıntılar çekmişsin, sıkıntılar yaşamışsın. Bir takım ihanetler de olabilir bunlar. Canını sıkan bazı olaylar yaşamışsın. Ee, karşındaki insana da böyle bir ayrı düşmüşsün. Bu belki iş yerinde bir arkadaşın, belki kalben bir arkadaşın, sevdiğin birisi. Çünkü karşında muhatabın olan bir kişi diyor sadece. Bu kişiyle aran bir ayrılmış, açık, açık, açıklaş, yani aran açılmış, konuşamadım balıklar. Bu kişiyle bir aran açılmış ama bu aranın açılmasının sebebi aslında büyücü dedi. Arkadaşlar bir büyücü kartının etkisi hakim olmuş ama burada diyor ki derin düşün, doğru düşün, birazcık detaylı düşün ve birazcık e, sorgulamadan düşün. Eğer ki birazcık iyimser ve ılımlı yaklaşırsan karşındaki insana karşı hedeflediğin yolda istediğin yere ulaşacaksın. Hedefine ulaşabilirsin, önüne imkanlar çıkacak ve tekrar sıfırdan bir başlangıç gerçekleşecek. Ama sen diyorsan ki hayır ben o defteri kapattım. Bu sefer de diyor ki yine sen hayatın içerisinde hedeflerine ulaşabilecek kapasitedesin ve zaten yepyeni bir başlangıç kararı da alacaksın diyor Deli Kart. Evet sevgili balıklar. Peki iş, meslek, kariyer kartım size ne söyleyecek bakalım? Balık burcum.
Haydi bakalım bakalım. Bu arada arkadaşlar kişisel danışmanlık almak isteyenler Haziran bire kadar bize ulaşabilirsiniz. Instagram Duru alt tire fal'dan. İkinci büyücü kartı ama buradaki anlamı da aynı. Hayallerin var ve bu hayallerini gerçekleştirebilirsin. Bu zamana kadar imkanın yokmuş, artık imkanın da olacak diyor. Lakin beni izleyen boğa balık burcum kolektifte sanki hep en kötüsünü bekleyen, negatifi bekleyen, kendini dolduruşa getiren ve uykusuz geceler geçiren galiba muhtemelen. Ve burada diyor ki bunu kendine yapma. Önümüzdeki süreçte finansal anlamda güzel bir haber alacaksın. Ee, yeni bir çalışma alanı gözüküyor sana balık burcum. Yeni bir başlangıç da olabilir. Ee, bu sana çok güzel gelecek. Finansal anlamda gelen bu haber seni fazlasıyla mutlu edecek diyor. Ve arkadaşlarım, aklınızdaki kişinin size karşı bu hafta duyguları nedir? Buna bakalım. Haydi bakalım. Arkadaşlar Pars'ın kanalını yorumlara, açıklamalara sabitliyorum. Oradan da desteklerinizi bekliyorum. Ben söylemeyi unuttum. Videonun başında söylerdim genelde. Güzel bir Shorts kanalımız var. Ee, şimdi arkadaşlar aklındaki kişinin düşüncesine baktığımda burada diyor ki bir seni kaybettiğini düşünen bir karakter var. Yani kaybettim galiba, artık bitti. Artık gitti. Bunu düşünen bir karakter var. Ee, ama bunu sancılı bir şekilde düşünüyor. Yani bunun sancısını yaşıyor şu anda diyor. Ee, sıkıntılı bir takım bir şeyler yaşanmış aranızda ve sonrasında ayrılık gerçekleşmiş olabilir. Ve burada diyor ki galiba tamamen kaybettim ve ben haksızlık yaptım diyen, kendinin farkında olan bir karakter. Şimdi bunu sırf haksızlık yaptım gideyim de konuşayım düşüncesiyle değil. Evet ben haksızlık yaptım ve o kişiyi seviyorum diyen bir karakter var karşınızda. Ve bu sevgisine istinaden haksızlık yaptığının farkına varacak ve bağışlanma kartıyla diyor ki sizden af dileyecek. Yani bir affetme enerjisine e, gelecek ve bunun için etrafından birilerinden de destek isteyebilir bu hafta, bilginiz olsun. Evet, peki sevgili balıklar, işaret kartımın size mesajı bu hafta için ne olacak bakalım. Haydi bakalım. Evet, aldım kabul ettim yazarak totemimize dahil olmayı unutmayın. Haydi, gerçekten çok güzel geldi. O da seni düşünüyor dedi balık burcu. Galiba aklındaki kişiye niyetlenmişsin. Aldım kabul ettim yazın arkadaşlar. Toteme dahil olun, beğeni atın, şifa olsun. Hakkında çok düşündüğün eşin, evladın, dostun ya da sevgilin de seni düşünüyor ve aranızın düzelmesini istiyor. Önemseniyor ve değer görüyorsun. Bunu bu hafta anlayacaksın dedi. Evet, kolektifine yüksek hayrına olsun. Beğenen arkadaşlarıma şifa olsun arkadaşlar. Sizi uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.